38 yaşındaki sağlık sektörü çalışanı Pınar Mercan, Gaziantep Güneykent Mahallesi'nde bulunan zincir marketten aldığı bebek mamasının son kullanma tarihinin geçtiğini ve bu nedenle 5 aylık kızı Ela Deniz'in zehirlendiği iddiasıyla büyük bir hak arama mücadelesine girdi.
5 aylık Ela Deniz adında bir bebeğim var. Onun maması bitmişti. Mamamız bittiği için gittim mamayı aldım, kasaya geldim. Ödemesini yaptım ama böyle bir içimde sanki bir şey vardı. Hatta bir vazgeçtim, geri aldım filan. Ödemesini yaptım, çıktım. Arkadaş ısrarla, hatta kasadaki arkadaş ısrarla işte indirimli ürünlerimiz var, işte şunu alır mısınız, ben kola almıştım, işte şu 6 tanesi şu kadar fiyat filan. Hani onlar da ilgileneceklerine farklı şeylerle ilgilenselerdi daha memnun olurdum. Bebeğe mamayı yaptım, yedirdim. Kavanoza boşalttım. Anneme de şöyle bir cümle kurdum. Dedim ki anne dedim bu mama sende kalsın. Dedim, hafta sonu geldiğimde yediririm. Annem de dedi kızım bir son kullanma tarihine bak istersen dedi. Son kullanma tarihine bak, ona göre biz bebeğe yedirmeye devam edelim. Ama bebek maalesef ki yemişti. Son kullanma tarihine baktım. 1,5 ay geçmiş. 11. ayın 11'i 2021.
Bebek mamasının güvenilir marka olduğunu ve kendisinin de son kullanma tarihine bakmadığını dile getiren Mercan, market çalışanı ile ilgili diyaloğunu da anlattı.
Bana ilk sordukları fişin var mı? Fişim var dedim ama çok sakin değildim. Sesimi yükselttiğimin farkındaydım. Sonra sorumlularını çağırdı. Beyefendi geldi. Bana bağıramazsın dedi. O da aynı şekilde aynı soruyu sordu. Bebeği sormadı. Bebeğin durumu, sağlık durumu, abla nasıl demedi. Fişin var mı dedi. Ben de gene sesimi yükselterek fişim yok dedim.
Market yetkililerine de ulaşan Pınar Mercan, bir bebeğin hayatı bu kadar ucuz mu diye sordu.
Bebeğin nasıl olduğunu merak etmiyor musunuz dedim. Bunu yiyen 5 aylık bir bebek dedim. Eve döndüm. Bebeğin vücudunu açmışlardı zaten. Ben gittiğimde annemler bebeğin vücudu kızarıktı. Daha sonra kusmadı. 3 saat sonra filan bebek kustu. Ateşi biraz yüksekti. Annem bunların farkına varıyor ama ben korkmayayım diye bana çok söylemiyor. Ve ben şu anda bu yola niye girdim? Bir sürü çocuk ölümleri oluyor. Ispanak yiyip ölen çocuğumuz oldu. Süt içip ölen çocuğumuz oldu. Benim çocuğum bu şekilde kusmayla, ishalle değil de, kızarıklıkla değil de canıyla da ödeyebilirdi. Daha farklı şeyler de olabilirdi. Yani kısacası buna gerekenin ne yapılması gerekiyorsa yapılmasını istiyorum. Yetkililere de buradan sesleniyorum. Ben de sonuna kadar bunun arkasındayım, savunacağım.